Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox avatarınızda şey nasıl yapılır onu göstereceğim. Ne denir? Noob nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben noob'umu yaptım. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün her şeyi siliyorsunuz yani. Bunları çıkartıyorsunuz. Tamam. Right doğru çıkartmanıza gerek yok. Mesela üstünüzdeki her ne varsa onu her şeyi çıkartın. Hiçbir şey kalmasın. Tamam mı? Ondan sonra body'ye gelin ve buradan skin tone tıklayın. Buradan advanced'a gelin. Head'e buraya tıklayın, tamam mı? Head'e gelip buraya tıklayın. Torso'ya gelip buraya tıklayın. Yani gövde için iyi. Buraya buna tıklayın. Left arm için yine bu. Right arm yine bu. Left leg bu. Right leg yine bu. Done diyoruz ondan sonra noob'umuz oluşuyor. Ondan sonra istediğiniz iyi bir şey takabilirsiniz. Ben bunu kostüm olarak yaptım. Mesela bunları taktım. Right lower var. İşte arkadaşlar böyle yapılıyor. Bir daha söylüyorum. Bütün üstünüzdeki her şeyi çıkartıyorsunuz. Yüz falan kalmayacak. Body'ye geliyorsunuz. Skin tone gidiyorsunuz. Buradan Advanced'a basıyorsunuz en aşağı inip. Buradan. Head'e geliyorsunuz. Buradan. Bu renge bak. Aşağıdan şu üçüncüden en aşağıdan üstündeki sarıya tıklıyoruz. Torso içinde bu en üstte üçüncüden en üsttekinden 1, 2, 3, 4. Dur bir daha sayayım. 1. Yani kahverengi 1 oluyor. 2, 3, 4, 5. Kahverengi saymazsak 4. Kahverengi sayarsak 5. Buradaki şeye tıklıyoruz üçüncüden 5 aşağı. Left arm. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakarak da yapabilirsiniz. Bu. Left arm. Yine bu sarı. Yani şu head'le aynı. Right arm yine bu. Ve sarı. Left leg bu yani birinciden en aşağıdan bir üstü. Right leg de yine en birinciden en aşağının bir üstü. Ondan sonra done diyoruz ve karakteriniz oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.